Gençler merhaba. Ee, bu resimli sözlük konusunda aklınızda çok soru işareti var. Bana gelen mesajlardan öyle anlıyorum. Size bir örneğini yapacağım. Ee, oradan daha rahat göreceksiniz. Kelimelerinize bakın. Kelimeleriniz be quiet ile başlıyor. Be quiet ne demekti? Sessiz ol lütfen demekti. Bunun karşılığını ne yapıyorsunuz? Oradan bir resim buluyorsunuz. Ben eski kitaplarımdan buldum. Ee, siz de eski kitaplarınızdan yararlanarak bulabilirsiniz. Be quiet'in karşısına hemen şöyle göstereyim. Sessiz ol'u yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra hemen yanına Türkçe anlamını yazıyorsunuz. Ne demekti? Sessiz ol lütfen. Bunu yaptıktan sonra ne vermişiz? Close the window. Window ne demek? Pencere. Close, kapat. Bunları farklı şekillerde göreceksiniz. Burası open'da olacak, close'da olacak. Pencereyi kapat, kapıyı kapat. Pencereyi aç, kapıyı aç şeklinde buraları hep değişecek. Siz de ne verdiysek onu bulabilirsiniz. Pencereyi kapat. Hemen buluyorum o resmimi de. Buldum, yapıştırdım. Yanına Türkçe anlamını yazıyorum. Ne demiştik? Pencereyi kapat. Tekrar kelimelere baktım. Open the door var. Open the door. Kapıyı aç. Yine bir resmimi buldum. Yanına yapıştırdım. Hemen yanına anlamını yazıyorum. Türkçe anlamını yazıyorum. Open the door. Kapıyı aç. Tekrar İngilizce kelimelerime baktım. Ruler. Ruler cetvel demekti. Ruler'ı aldım. Yanına yapıştırdım. Hemen yan tarafına anlamını yazıyorum. Cetvel. Tekrar baktık. Book. Ne demekti book? Kitap. Hemen resmimi buldum. Yapıştırdım. Yanına da Türkçe anlamını yazdım. Görünüşte şöyle göstereyim. Böyle bir resimli sözlüğünüz olacak. Hem İngilizcesini hem resimlerini hem de Türkçesini yan yana görebileceksiniz. İsterseniz bunları alt alta da yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Kullanacağınız resim defterinin boyutu size kalmış. Resimleri eski kitaplarınızdan dediğim gibi bulabilirsiniz. Oralardan kes yapıştır yapabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa internetten çıktı alıp e, kes yapıştır yapabilirsiniz. E, hiçbir imkanınız yoksa artık ben